Hı hı.
Türkiye'de nasıl olunuyor hemşire? Bir siz anlatabilirseniz o önemli çünkü bu hafta hemşireler haftası nedeniyle gündemde olacaksınız ve oluyorsunuz.
Hı hı.
Hakikaten Türkiye'de çok genç bir nüfus ve bu genç nüfus içerisinde bayanlar ağırlıklı.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların çoğu da hemşire olmak isterler. En azından bir bilgi anlamında aktaralım. Ne dersiniz?
Tamam. Ben size kısaca mesleğin okul döneminden söz edecek olursam şayet şöyle ki okullar liseden sonra 4 yıllık üniversite seviyede 4 yıllık yüksek okullar söz konusu. Bunun yanı sıra 2 yıllık ön lisanslar var. Yani üniversite sınavına giriyorsunuz tercihinizle beraber ya 4 yıllığı tercih ediyorsunuz ya da 2 yıllık ön lisans programları var. 2,5 yılda aşağı yukarı bitiyor. Ön lisans programları, onu tercih ediyorsunuz.
Mesela Türkiye'de ne kadar var şu anda hemşire?
80 bin civarında hemşire sayısı var. Ama bu söylediğim rakamı siz üniversite seviyesinde mezun olmuş hemşire olarak lütfen düşünmeyin.
Ne kadar tahmini olarak, yani üniversite mezunu hemşire diyelim şu anda aktif çalışan bu 80 bin kişinin içerisinde.
Bu 80 bin kişinin içerisinde tahmin olarak size söyleyebileceğim şey şudur ki bunun ancak 1/4'ünü teşkil eder, o kadar eder. Daha fazla değil yani.
Yani 15-20 bin civarında.
Yani etmez bile diyebilirim, az, az sayımız.
Aslında bir de şey de var herhalde değil mi? Yani ebe hemşire diye var.
Tabii, tabii.
O farklı bir şey herhalde.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Sizin o söylediğiniz kavram, yani ebe hemşire kavramı birkaç yıl öncesinde olan bir şeydi. Şöyle ki sağlık meslek liseleri döneminde kişiler okula girerken başvurularında hemşire ya da ebe olmak istediklerini belirtirlerdi. Ona göre bir tercih olurdu. Ama şimdi öyle değil. 97 yılından itibaren tamamıyla eğitimimiz bizim, var olan eğitimimiz 4 yıllık yüksekokul ya da 2,5 yıllık, 2 yıllık ön lisansa, tıpkı diğer üniversiteler gibi üniversite sınavlarına girerek, kazanarak bu şekilde bir sisteme bağlandı. Yani YÖK'e bağlıyız.
Yani ben şey sormak istiyorum. Yani burada bir kız çocuğu var. Ailenin bir kız çocuğu var.
Evet.
Hemşire olmak istiyor.
Evet.
İlgisi de var.
Evet.
Ne yapması lazım? Yani Türkiye'de şu anda ne yapılıyor o anlamda?
Ne yapması lazım? Şöyle olabilir yani sizin sorunuza.
Yani direkt liseyi bitirdikten sonra mı başvuruluyor artık?
Tabii, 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 tabii.
Eskiden kolej vardı, sağlık meslek liseleri vardı.
Tabii, tabii.
Onlar kalktı herhalde oraya.
Kalktı. Evet.
Yüksek okulla entegre olmaya başladı.
Evet. Tıpkı İlkokul, ortaokul, lise mezunu, liseyi bitirdikten sonra normal üniversite sınavına giriyorsunuz, tercihlerinizi yapıyorsunuz. Tercihlerinizin arasında şayet seçtiğiniz seçeneklerden herhangi bir yüksekokul ya da ön lisans programına sizin puanınız denk geliyorsa o zaman kurum sizi, Yükseköğretim Kurumu herhangi bir okula yerleştiriyor.
Yani üniversite sınavıyla girilebiliyor.
Yalnız, evet, bu kesin.
Kısacası onu.
Bu kesin. Yalnız bir şey daha ilave etmek istiyorum. Son 2 yıldır, bundan önceki hükümet döneminde şöyle bir şey oldu, durum söz konusu oldu. Biz bir taraftan çalışan insanlar olarak da ben bu mesleğin bir profesyonel olarak ben kendi mesleğimin üniversite seviyede olmasını istiyorum. Çünkü bu çağdaş anlamda hastama bakımımı sunabilmem için bana çok iyi bir bakış açısı veriyor. Diğer taraftan Sağlık Bakanlığı bir önceki Sağlık Bakanlığı'ndan var olan daha önce kapatmış oldukları sağlık meslek liselerini tekrar açma girişimleri oldu. Ve halen bu bir karmaşa. Sağlık Bakanlığı kendi bünyesinde bir taraftan sağlık meslek liselerine öğrenci almaya başladı. Var olan seviyeyi çağdaş, daha ileri düzeyde bir eğitim seviyesine çekmiş iken Avrupa Birliği'ne bir taraftan entegre olunacak diye düşünülürken tam tersi bu anlamda bizim mesleğimizde bir geri adım söz konusu oldu.
Entegre oldu. Geri adım. Geri adım oldu.
Neden bunun böyle olduğunu da
Herhalde canım orada bir siyasi yatırım gibi gözüküyor.
sanırım
Herhalde o bu dönemde telafi edilebilir yani veya öyle dilemek lazım.
biz geçmiş dönemlerde 2 yıl öncesinde bu anlamda dernekler aracılığıyla, bağlı bulunduğumuz dernekler aracılığıyla Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına, Millet Meclisi'ne protesto dilekçelerimizi yolladık. İstemediğimizi, çünkü bu mesleğin hak ettiği eğitim seviyesinin üniversite seviyesi olması gerektiğini meslek hak ediyor ve bu halk hak ediyor. Çünkü üniversiteden mezun olmuş bir hemşireden almış olduğu bakım tabii ki çok daha farklı olacak.